Ve ilk düdük geliyor. Maça Göztepe başladı. Hajradinovic topun başında. Ortayı yaptı. Kavisi gitti. Kafa dışarı gidiyor. Son maçında gole çok yaklaştı Yasin Özcan. Taylan çıktı topla birlikte yerden oynadı. Orta alanda Yusuf boş. Yusuf İnci. Yasin. Yasin yerden bıraktı Yusuf'a doğru. Yusuf'un plasesi. Kaleci Mateusz Lis. Ayak içi köşeye gönderdi Yusuf. Lis izin vermiyor. Espinoza. Espinoza'dan pas. Savunma önde yakalandı. Sağ kanada pas şimdi Can Keleş. 4 oyuncuyla geldi Kasımpaşa. Can süratle sokuldu, pas yerden şut Mateusz Lis. Gelişine vuruş Hajradinovic'den Mateusz Lis. Heliton. Heliton çevirdi, offside beklentisi var. Emerson dokundu şimdi. Savunma arkasına Ogün. Karşı karşıya. Ogün çevirdi. Kale ağzı. Şut son anda. İnanılmaz bir müdahale geldi. Taylan Utku Aydın. Ahmet. Ortayı yaptı Ahmet. Kafa vuruşu ceza sahası. Yerde kalan oyuncular var. Devam etti oyun. Şimdi Sarper Barış Saka oyunu durduruyor. Ve Sarper Barış Saka pozisyonu izleyecek. Potansiyel penaltı kontrolü yapılıyor. Karar penaltı. Beyaz noktayı gösteriyor Sarper Barış Saka. Ahmet Yıldız topun başında. İşaret geliyor. Ahmet geldi, vurdu ve gol! Ahmet Yıldız penaltıda hata yapmadı. Göztepe öne geçiyor. Yusuf İnci'den Mamadou Fall'a doğru. Mamadou Fall süratlendi. Mamadou Fall gidiyor. Ceza sahasında. Şimdi bekledi içeri doğru. En arkaya açıldı. Espinoza dışarıya. Sol ayağıyla vurdu. Savunmaya da bir temas var.
Opoku. Döndü geriye Opoku. Kısa kaldı. Sinan çıktı kalesinden. Sinan şimdi sekti. Kubilay attı topu. Son anda Taylan'a müdahalesi. Atak devam edecek. Kubilay baktı içeri. Gönderdi bu kez de Opoku. Hajradinovic. Hajradinovic yerden oynadı. Dar açıda Mamadou Fall içeri doğru ve gol! Ben Ouanes! İkinci yarıya golle başladı Kasımpaşa. Beraberlik geliyor. Skora eşitlik geliyor. Ben Ouanes. Kale ağzında dokunuşu yaptı. Skoru 1-1'e getirdi Ben Ouanes. Asist Mamadou Fall'dan. Bu sezon 5. asistini yaptı Mamadou Fall. Ben Ouanes o da 5. golünü atıyor. Ceza sahası ve çevresi çok kalabalık. Orta geldi, kavisli top, kafa vuruşu dışarı gitti. Lasse Nielsen. Ortayı yaptı Ahmet. Hajradinovic uzaklaştırdı. Yeniden aldı Ahmet. İçerisi kalabalık. Ahmet Ildız. Ortayı yaptı en arkaya. Kafa vuruşu. Top dışarı gidiyor. Heliton. Ahmet Ildız. Sağ kanatta Taha'nın koşusu var. Taha içeri doğru çevirdi. Victor Hugo bıraktı. Lasse Nielsen. Sinan Bolat. Berkcan yerdeydi. Oyun devam etti. Şimdi uzun top. Nazım en uçta. Seken topu Victor Hugo aldı. Victor Hugo gitti. Sekti. Victor Hugo! Takipçilerini konuşturdu. Attı golü. İnadıyla topu ağlara yolluyor. 90+1. Göztepe öne geçti. Victor Hugo. Seken topu kovaladı. Ardından gol vuruşunu yaptı. Hajradinovic ortayı yaptı, kafa vuruşu. Heliton araya girdi ve 90 dakika bitiyor. Göztepe sezonu galibiyetle noktalıyor. Kasımpaşa 1, Göztepe 2 maçın sonucu.